Merhabalar. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere dışarıda olan çiçeklerimi göstereceğim. Daha sonra ise salon çiçeklerimi kür vereceğim. Şimdi çiçeklerim tanıtımına geçiyorum. Küpeli yani cam güzeli çiçeğim yeniden açacak, kocaman oldu. Ceylan gözü çiçeğim bir daldı. Boyuna posuna bakmadan çiçek verdi. Yanında da ekstradan bir dal daha ektim. Telgraf çiçeğim, o da büyümeye devam ediyor. Yaprağı güzel çiçeğim, rengiyle içimi açan çiçeğim. Beş parmak çiçeğim. Onun yanında ise kalonşalarım var. Ayrıyeten bir tane daha salon çiçeğim var. Kalonşalarımın yanında salon çiçeğim, kauçuk çiçeğim var. Bunlar benim hepsi güzellikleri. Evet, benim güzel takipçilerim. Şimdi kür zamanı. Bugün sizlere muz kürünü yapacağım. Peki nasıl yapılır muz kürü? Kavanozumuza muz kabuklarını koyuyoruz. Üzerine su ilave edip bir gece dinlendiriyoruz. Daha sonra ise çiçeklerimizin dibine bir çay bardağı kadar ilave ediyoruz. Peki muz kürü ne işe yarar ve niye yapıyoruz biz muz kürünü? Muz kabuğu gübresi uygulanan bitkilere hızlı ve sağlam bir şekilde gelişir, canlanır ve daha uzun ömürlü olur. Ayrıca bitkilerin çiçek açmasında etkili olan muz gübresi çiçeklerinizin bakım rutinlerinde etkili bir rol oynar. İş yerlerinizde, evinizde, seranızda, bahçenizdeki bütün bitkilerinize bu bakımı yapmanızı sağlayacak olan muz gübresi mucizeleri bunlardır. Ve ayrıyeten çiçeklerinizin böceklenmesini, ondan sonra un biti olmasını, tırtılın gelmesini de önler. Çok faydaları vardır. Ayda bir defa yapabilirsiniz. Belki 2 ayda bir yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Bir tek salon çiçeklerine değil, bütün çiçeklere uygulayabilirsiniz bu kürümüzü. Ve sadece muz kabuğunu ıslatarak değil, başka yöntemi de var. Onu da size tarif edeyim. Muz kabuğunu, kabuklarını robottan geçirerek de yapabilirsiniz. Eğer evinizde robot yoksa kesme tahtasında incecik kıyarak muz kabuklarınızı öyle de hazırlayabilirsiniz. Daha sonra bu muz kabuklarını robottan geçirdiğiniz veya kestiğiniz muz kabuklarını saksılarımıza 2 yemek kaşığı gelecek şekilde diplerine ilave edebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. İster suya da ıslatabilirsiniz. Hangisi kolayına geliyorsa sizin öyle yapabilirsiniz.
Evet güzel takipçilerim. Bahsettiğim kürlerin hepsi basit kürler. Hepimizin yapabileceği kürler. Umarım yaparsınız. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.